Merhaba, biz Supernova Robot Takımı. Yapılan araştırmalarda mutlu olan bireylerin öğrenmeye daha açık olduğu, mutluluğun başarı ve motivasyonla ilişkili olduğu görülmüştür.
Bizim projemiz öğrencilerin mutluluk seviyelerini ölçerek öğretmene sayısal veriler sunacak.
Öğretmenin mutluluk artırıcı etkinliklere yönelterek öğrencilerin daha mutlu olmalarını ve dolayısıyla öğrenmeye daha açık olmasını sağlayacak.
Projemizde öğrenciler sınıfa girerken bir kamera ile tarama yapacağız.
Hazırladığımız makine öğrenmesi uygulama sayesinde taranan öğrencilerin mutluluk derecesini karşısına yazılacak liste halinde öğretmene sunulacak.
Verileri değerlendiren öğretmen, destek öncesi mutluluk yüzdesi düşük öğrencileri belirleyebilecek.
Uygulamamız ayrıca öğrencilerin mutluluk seviyelerini artırıcı etkinlikler de önerecek.
Bu sayede sınıftaki tüm öğrenciler öğrenmeye daha açık hale getirmeyi planlıyoruz.
Teknofest iki bin yirmi üçte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Festival Teknofest. Milli teknoloji hamlesi Teknofest.